Selamünaleyküm. Ne? Ne? Özledi biri beni herhalde.
Ben seni çok özledim.
Özlediler birileri beni. Birileri özledi. Arada biri de kaynıyor gibi. Dur bakayım bir.
Loloş.
Ebe sen ne yapıyorsun?
İyilik sağ ol yavrum.
Oh. Ne yapıyorsun kızım? Ama şunu al da bu kardeşimizin adaklık payı Allah kabul etsin inşallah.
Allah kabul etsin abi.
Olur mu?
Oldu.
He?
Oldu.
Işıldaklıymış. Ben kaderin dayısıyım diyordum, o beni unutmuş.
<laughs>
Bu da kıskanıyor sanırım bizi. <laughs> Oo,
Bu önceki de
Birinci de
belgelere, belgelere, belgelere bak.
ağlıyor niyeyse.
Ağlamaz, ağlamaz. Ağlamıyor değil mi kızım?
Hı hı.
sen de.
Ne istiyorsun da?
Ee, hiçbir şey, sağlık olsun.
Sağlık mı olsun?
Hı hı.
Tamam, sağlık olsun. Var mı evde eksik yedik?
Allah razı olsun abi. Olduğu kadar iyi olsun. Yeter.
Senin bu güzelliğin ne olacak kaderim? He? Unutman değil mi Yasin abi?
Yok, unutmam.
Unutma.
Ne kadar duygusal bakıyor, değil mi?
Evet, ben zaten biraz, biraz daha gitsem üzerine hemen ağlar.
Anne diyor yalnız yalnız.
Evet, yani tam öyle bakıyor.
O yüzden şey, üzerine gitmek istemiyorum. Bak, bakmak da istemiyorum. Şöyle bakışsak hemen ağlamaya başlarız biz birbirimize, değil mi? Öyle bir balık burcu mudur nedir dediğim gibi bu da?
Terazi.
Terazi mi?
Hı hı.
Ev kiraydı sizin herhalde.
Evet abi, zam geldi. dört bin lira oldu.
Oo. Biz biraz kira desteği yapalım size.
Allah razı olsun abi. Allah işini rast getirsin.
Üstüne de biraz bir şeyler vereyim.
Tamam.
Bebelere istediklerini al. Yaz tatiline girdiler.
Tamam abi.
Tamam mı?
Aslında evden çıkartacaklardı şey için, kendisi oturacakmış. Annem de dedi ki evler çok pahalı olduğu için dedi, ben dedi biraz dedi otursam öyle çıkayım dedi. O sonra da çıkmadı.
Sen onları üzülme. Onları biz hallederiz, tamam mı? Sen onlara takma kafana.
Yok dur.
Sen derslerine odaklanacaksın Kader.
Tamam.
Tamam mı kızım?
Hı hı.
Dersleri çok güzel dayısı.
Hı. Kulağıma söyle. <gasps> Gerçekten mi? Hiçbir şey söylemedi.
Unuttum ama.
Unuttun mu?
He.
En son bana oyuncak isteyeceğim dedi.
Hat. Hangi oyuncak?
Bilmiyorum ki.
Barbie, Barbie, e, ba
Bu Barbie'niz döküle kalmasın değil mi? Gittiğim yerde Barbie, Barbie, Barbie. Ayşecik Fatmacık neyim olmaz mı?
Bu eski zamanlarda
He? Ayşecik Fatmacık neyim olmuyor mu? Allah Allah. Kelimden mi öpüyorsun şu anda sen benim? He?
eskiden
Gel Hasancan, sıra sende gel. Hasancan.
He.
Hazır mısın?
Hı.
Soru geliyor.
Sağ gelsin.
Hazır mısın? Geldi mi?
Geldi.
Geliyor.
Gelsin.
Beklenen soru.
Ee, top.
Top mu?
Evet.
Futbol topu mu?
Evet.
Basketbol topu mu?
Spor. Bir de krampon.
Tampon ne lan?
Krampon. Futbolda giyilen ayakkabılar
Krampon.
kamp.
var ya.
Aa.
Bir de forma, bir de e, altına pijama.
Ee, ee, o
Düzeye gidecek bu. Hangi takımlısın sen lan?
Hayır.
Arzu salar.
Galatasaray mı? <laughs>
<laughs>
Oldu. Tamam.
Evet ama ben Barbie evimde Barbie.
Barbie.
<laughs>
Ebe senin bir isteğin var mı?
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Bunları memnun ediyorsun ya. Allah işini gücünü rast getirsin.
İnşallah ebe inşallah sağ ol.
Kurban olduğum Allah. Kazalardan, belalardan saklasın.
İnşallah inşallah. Bunlar bizim yeğenlerimiz ya. Değil mi? Aslanlarım ya. Aman.